Achtung, zwei zwei vier vier null. Achtung, zwei sechs vier vier null.
Hey her! Ne herri be hemşerim, adım Yunus. İzmir'in Eşrefpaşa'sındanım. Adres soracaksın herhalde ha? Gel, arabam şurada. Yarın değiştireceğim arabayı, yeni alacağım. Bu üçüncü arabam. Yürü ulan gavat! Nerelisin hemşerim?
Palandöken.
Palandöken ha? Sağlam yermiş. Burada arkadaşlar var. Anasını avradını ulan yürüsene ulan yürüsene! Bunlar var ya, küfredersin adamın yüzüne bakar geçer. Türkçe anlamaz ki hıyar, et edebildiğin kadar küfrü rahatlarsın. Geçen de bir şey oldu yine. Böyle çektim ana avrat. Herif dönüp bana mı dedin demez mi? Yok dedim tabii. Adam hemşerisine küfreder mi? Bak işte burası. Yakup'un yeri burası.
Eyvallah, sağ ol.
Mahmut!
Kardeşim! Ya işte böyle, yatacak yer ve de iş bulmam lazım.
Bak amcaoğlu, yukarıda bir yer var.
Hı hı.
Kaloriferli ha! Bir süre orada idare edersin. E, yaksana.
Sağ ol.
Yalnız bizim patron ara sıra birilerini getirir, anlarsın ya.
Sana aşığım. Bak yaşın da geçiyor. Gel şu işi yapalım, bir şey olursa aldırırız. Evde kaldın evde, bugünleri arayacaksın, ot gibi yaşıyorsun. Marklar da seni kurtaramaz anam.
Ich beobachte hier auf dem Hauptbildschirm durch Optik acht ein fremdes Flugobjekt.
Diyor ki, ich bin erst vierzehn und weiß schon nicht mehr, wie es weitergehen soll. Ich bekomme keine gute Arbeit.
Kızma be Güldane, gurbet işte, canı çekiyor.
Transporterraum. Klar zum Beamen?
Millete sataşacağına karısını getirsin memleketten. Salak! Doğru söylemiş adam, evde kaldık da ondan sinirlisin.
Sen sinirli değilsin ya, ona bak!
Bak bu da bir Almanla evlenip yırtacak güya.
Beğenemedin mi? Senin gibi her gün biriyle çıkmıyorum ya.
Kızım ben kendi hayatımı yaşıyorum. Senin gibi prens beklemiyorum.
Wir befinden uns auf den Spuren fremder Kulturen.
Hem bu evde prens filan seni bulamaz. Kalın kafana iyice sok bunu.
Hallo Enterprise!
Bulamazsa bulamasın, sana ne?
Holt uns über die Rutschbahn zurück!
Oğlum afilli, adam olmayacaksın sen. Bak şu Talat'a, şu karı kız için yaptığın krank ne zaman bitecek ha?
Daha iki gün var Pala. Cumartesiyi de ekle, e, pazar yolda geçer. Hadi istersen sen de gel Pala.
Yok, gelemem. Ulan afilli, ortalıkta limon bırakmamışsın. Yeter, yakışıklı oldun hadi.
İçin kuruyacak Pala. Bıkmadım bulgur yemekten.
Bana bak, ben senin gibi başı bozuk değilim. Bende sekiz çocuk var, anladın mı?
Eyvallah, eyvallah.
Gel sana bulgur pilavı yedireyim. Gel lan. Lan nereye git?
Hadi çüz!
Hadi pros.
Ha.
İyi, güzel kız burada. <laughs> Ee, nasıl senin?
Aa, aa, iyi, iyi, dobro, çok iyi. <laughs> İyi.
Çıkarsın bugün, hı?
Ee, bilmem.
Kim bu kız?
Aman bir arkadaş işte.
Başlarım senin arkadaşından!
Ay dur bir dakika.
Şişme oraya, hı!
Aa!
De bak, bak, bak böyle böyle böyle, bak.
Bir dakika!